Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Elmalı pasta yapacağız. Malzemelerimiz bir tane margarin ya da tereyağı kullanıyoruz. Hangisini isterseniz. Unumuz var 2 bardak kadar. Pudra şekerimiz bir paket, kabartma tozumuz bir paket. 2 tane yumurtamız var. Bir bardak şekerimiz var. Üzeri için, yani içine koyacağımız elma marmelatımız var. İçine katacağımız 1,5 kaşık kadar tarçınımız var. Bir de üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Daha önceden tepsimizin dibine yağlı kağıt serdik. Kenarlarına da yağ sürdük. Margarin o sürülürse daha güzel olur. Tereyağından daha iyi olur. Şimdi içini hazırlayalım. Margarinimizi böyle eziyoruz. Diğer malzemelerimiz, şekerimizi de ilave ediyoruz içine. Şöyle alıyoruz onu. Kabartma tozumuz var, onu ilave ediyoruz. Vanilyamızı. 2 tane yumurtamızı da ekledik. Böyle karıştırıyoruz onları. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Bir bardak, bir tane daha ekleyeceğiz. Kulak memesi kıvamında bir hamur yapacağız. Derin dondurucu ya da buzdolabının buzluk kısmına koyduğumuz diğer hamurumuzu, yani bir parça ayırmıştık, onu aldık. Şimdi onu rendeleyeceğiz. Rendelemeden önce marmelatımızı yayıyoruz buraya. Bir saat kadar beklettik hamurumuzu. Marmelatımızı yaydıktan sonra hamurumuzu kalın rendenin kalın tarafından rendeliyoruz üstüne. Böyle. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi rendelediğimiz hamurumuzu fırına vereceğiz. Bu şekilde hazırladık. Fırınımızı daha önceden ısıttık. Pastamızı pişmeye koyduk. Hafif kızarana kadar pişireceğiz.
Fıstık da işte anladım.
Pastamız pişti. Şimdi onun üzerine pudra şekerini serpeceğiz. Şöyle koyuyoruz. Böyle de yiyebilirsiniz pudra şekeri serpmeden de. Şöyle kelepçesini çıkardık. Şöyle bir dilim keselim. Şöyle çok güzel bir kestik onu pastamız. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.